Videoya geçmeden önce EMÇO YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Son dakika haberi, oyuncu Beren Saat, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ünlü sanatçı Sezen Aksu'yu hedef alarak sarf ettiği, Hz. Adem Efendimiz'e kimsenin dili uzanamaz, o dilleri yer geldiğinde koparmak bizim görevimizdir, sözlerini eleştirdi. Saat, halka şiirler okuyup, şarkılar söyleyerek duygusal köprü kurarak seçilen Erdoğan'ın bugün, dilini koparırız, demesine inanmak istemiyorum, dedi. O dizide Recep Tayyip adlı şiir okuyan bir genç vardı. Saat Instagram hesabından yaptığı paylaşımda, "Hatırla Sevgili dizisinde oynadığımızda hepimiz çok gençtik ve o dizide Recep Tayyip adlı genç iyi şiir okumasıyla öne çıkan bölümlük karakterdi hikayemizde. Ben siyaset kadar edebiyat sevdalısı olduğunu düşünürdüm bugüne kadar. Canımız Sezen Aksu'yu susturmanın hepimizin ezbere eşlik edeceği yüzlerce şarkısını, sonraki kuşaklara aktarmamıza engel olamayacağını çok iyi bildiğini tahmin ediyorum. Seni seviyoruz Sezen, ifadesini kullandı.